İzmir, Ankara Karayolu, Manisa'nın Turgutlu geçişinde İzmir istikametinde Kurban Bayramı tatilinden dönenler nedeniyle trafik yoğunluğu arttı. Kurban Bayramı tatilini memleketlerinde veya tatil bölgelerinde geçirenlerin dönüş yolculuğu sürüyor. Dönüş trafiği nedeniyle İzmir-Ankara Karayolu Manisa geçişleri İzmir istikametinde akıcı yoğunluk devam ediyor. Özellikle öğle saatlerinden itibaren Turgutlu'ya Ankara yönünden gelen araç sayısında gözle görülür artış yaşandı. Zaman zaman uzun araç kuyruklarının oluştuğu İzmir-Ankara güzergahında trafik akışında herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için polis, jandarma ve karayolları ekipleri bölgede denetimlerini artırdı.